Eğitimde iki tane yöntem vardır. Yani bir davranışı pekiştirmek açısından ödül, ceza. Biz ödülü tercih ediyoruz her zaman. Olumlu davranışlar ödüllendirildiğinde pekişir. Kuraldır. Yani bir çocuk, bir genç, ya da herhangi bir insan olumlu bir şey yaptığında siz onu ödüllendirdiğinizde o davranış tekrar eder. Mesela siz burada sunucusunuz. Çalışma arkadaşlarınız var. Çok güzel bir program çıkardığınızda, arkadaşlarınızla teşekkür ettiğinizde, iltifat ettiğinizde bu davranış tekrar edecektir. Doğal olarak. Çocuk herhangi bir konuda güzel bir davranış sergilemişse eğer, sınıfta, okulda, evde, her neyse bir yerde, eğer iltifat edilirse o tekrar edecektir. Ödüllendirilirse tekrar edecektir. O zaman burada yapacağımız şey çocuğun iyi yaptığı şeyleri ödüllendirmek. Eğer internetle ilgili sorununu aşabiliyorsa bir gün onu mutlaka desteklemek. Eğer aşamıyorsa, sorunu ortadan kaldıramıyorsa gene iyi anlaşmayla birlikte kısıtlamak. Zamanı daraltmak olabildiği kadar. Ve en önemlisi de anlaşarak.
Ama hep anlaşarak.
Ve en önemlisi de bağımlılıkta da en ciddi sorun şu İlknur Hanım. Bir ortamdan çektiğinizde bir maddeyi ya da olguyu ya da davranışı bir boşluk oluşur. O boşluğun bir şekilde doldurulması gerekir.
Böyle de bir sonuç var.
O boşluğu dolduracak yollar izlemek gerekir. Yani birdenbire kestiğinizde evet bir şey yapmış olursunuz. Ama oluşan boşluk ne olacak? Yıllar içerisinde oluşan sosyal boşluk, akran ilişkilerindeki boşluk, aile ilişkilerindeki boşluk, o boşluğu nasıl dolduracağını bilemez insanlar, ergen ya da gençler ya da yetişkinler. Onların dolduruluyor olması, başka davranışlarla, başka alışkanlıklarla, başka yararlı şeylerle yavaş yavaş dolduruluyor olması gerekir. Yani internet bağımlılığında da belki spor, belki müzik, belki başka başarılar.
Mesela spor belki de değil mi hocam?
Çünkü hiçbir şey boşu boşuna olmuyor.